Ne zaman baksam çevreme elli yıl sonra, hep aynı gördüklerim. Bir keşmekeş, bir bozuk düzen. Bir lokma ekmek uğruna tükenmesi insanların. Yaşamak ve ölmek için hep aynı neden. Sefil doymazlık, ete, kana, paraya. Öylesi bir açlık ki eksilmeyen, bitmeyen. İnsan ezebildiğince mutlu insan. Ol. Nereye gidersen git hep o tuzak, o dümen. Küçük hesaplarla kabaran büyük hesaplar ve, ve değişmez çığlığı insanoğlunun. Ben, ben, ben. Sen yok musun? Onlar yok mu? Biz yok muyuz? Nereye bu gidiş delicesine pupa yelken? Söyle, söyle neyi değiştirebilirsin ki tek başına? Yıldırırlar, sustururlar, vururlar seni de hemen. Düşler bitmişse, gerçekler bir tokat gibi inmişse, tek başına mutlu ol bakalım olabilirsen. En güzeli sevmek diyeceksin insanları tümüyle. Usanmadan, bir şey ummadan, beklemeden. Ver, durmadan ver, eller uzanmış baksana. Ver ki kurulsun sofra, başlasın şölen. Bir yanda umutların, düşlerin, düşüncelerin, bir yanda aldığını geri vermez koca bir evren. Bak, bak bütün ağızlar yutmaya hazır seni. Bir noktadan, bir lokmadan başka nesin sen?
Dönüp gerilere bakıyorum bir de kendime. Elli yıl geçmiş ha gün ha yarın derken. Değişen bir şey yok bir şaşkın benden başka. İşte aynı yol, aynı kapı, aynı merdiven. Hani neredeler? Kimi gitmiş, kimi gitmiş dostların. Bir ak saçlı anam kalmış yolumu bekleyen. Sabah, öğle, akşam. Hep o tek düze yaşam ve kırılmış bir kalple yorulmuş bir beden. İşte, işte böyle geçti yıllar, boz bulanık. Ben sevdim, ben ağladım, başkalarıydı gülen. Ne zaman uzattıysam ellerimi parçalandı. Mutluluk serseri bir mayındı, denizlerimde yüzen.